Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber siparişlerimi açacağız. O zaman hemen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum canlarım. O zaman devam edelim. İlk olarak şöyle küçük, yani şöyle arkadan bağlayabileceğimiz açmışken şöyle bakalım. Şöyle çok çok tatlı bir bileklik sipariş ettim. Bunu sipariş ederken de zaten çok beğenmiştim. Gerçekten gözüktüğü gibi. Şurasında da şöyle küçük küçük taşlar var. O zaman tekrar bunu şöyle yapalım ve koyalım. Ve herkesin bildiği gibi şu çok popüler olan tokalardan artık bende de olması gerekiyordu. Ve şöyle bakayım. Birazcık fiyatına göre birazcık daha şey ama neyse olsun. Sırada şans bilekliğimiz var. Ee, bunu uygun aldım çünkü şans getiriyor. Bilmiyorum. Ama renkleri de benim hoşuma gitti zaten. O zaman en büyük siparişimize geçelim. Bunu farklı bir kargodan sipariş ettim. Bu bayağıdır istediğim kitaplar vardı. Charlie'nin Çikolata Fabrikası, Hayvan Çiftliği, Orne'nin. Bir de böyle tekrar aynı kitap. Aa, bunlar aynı şeydenmiş. Bir de böyle bir kitap sipariş ettim. O zaman videonun kapanışında şunlarla şöyle üst üste koyayım bunları. Hop. Bir tanesini şöyle, şöyle koyayım. Koyayım. Aldığım kolye ve bunu da böyle koyayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Beni beğenmeyi unutmayın. Kanalıma ne olur abone olun. Lütfen on aboneye artık ulaşmamız lazım. altı abonede bak gibi kaldık yani. O zaman kanalımıza hemen abone olun. Sizleri çok seviyorum canlarım. Görüşürüz.